Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'ye gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Yani 6. yıl dönümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi yeni kıyafetlere bakalım. Altınla gelmişti. Gerçekten 80.000 altınla gelmişti arkadaşlar. Gayet ucuz ve herkesin alabileceği bir şekilde. Ve yeni bir özellik gelmiş. Kuaföre gitmeden buradan saçımızı istediğimiz gibi boyayabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir yenilik. Çünkü ben saçımı boyamak için kuaföre gitmeye üşeniyordum. Bunun gelmesi iyi olmuş. Kıyafeti inceleyecek olursak pembe ve mor ağırlıklı olarak gözüküyor. Ben kulaklığa bayıldım. Çok tatlı. Hem sarı hem de ayıcık. Bayıldım. Ayakkabılar da çok tatlı. Üstü de gayet güzel kombinleyebiliriz diye düşünüyorum. Saçı zaten çok güzel. Bütün paketlerin saçını aşırı beğeniyorum ama asla da kullanmıyorum. Çok garip. Çok güzel saçı ya. Neyse. Şimdi erkekler için olan kıyafete bakalım. Bunu da özellikle beresini beğendim. Çok güzel. Yani çantasını ben beğenemedim. Bu da gayet güzel bir kıyafet. Bir tane evin önünde bir hediye kutusu vardı arkadaşlar. Ben onu açtığımda hem şapka hem de bu üst geldi. Bir de altına elmas geldi. Bir de petbot geldi arkadaşlar. Nerede o? Ha, bu. Bu geldi. Şöyle bakalım. Ev aşırı iyi. Çok tatlı bir ev. Hemen eşyalar. Yeni evcil hayvanlar.
Yeni eşyalara bakacak olursak böyle. 6. yıl dönümü pastası. Aa, bekle. Çok tatlı. Bir tane de şey olacaktı ya. Balon. Buraya balonu koymayı unutmuşum. Bu da böyle. Alabiliyoruz. Çok tatlı. Kırmaşabiliyor. Aşırı beğendim kırmaşmasını bu arada. Öyle dimdik durmak yerine böyle olması gayet daha güzel. Şimdi ise evreni incelemeye geçebiliriz. Kule böyle yine önceki yıl dönümlerindeki gibi sırayla yılları ve PKX'in doğum günü şeylerini gösteriyor. Çıkalım be. PKX'nin başlangıç şeyini gösteriyor. 2020. O zamanlar çok güzeldi PKX'de. Yani sona doğru kötüleşmeye başladı. Bilmiyorum, aslında kötü de değil. Gayet güzel şeyler de var ama eskiden tabii farklıydı. Yani yorum sizin, siz ne düşünüyorsunuz? Bir tane 5. yıl dönümü mü? Dinozorlu bir şey vardı. Çok kötüydü, hiç beğenmemiştim. Bu da o kadar güzel bir şey değil yani, bunu da pek. Dinozorlu'yu hiç beğenmedim ama. Hiçbir eğlencesi yok. Dinozorlar saçma olmuştu. Hiç böyle yıl dönümü doğum günü bir havası vermemişti o güncelleme bana. Yani siz ne düşünüyorsunuz? PKX'de en sevdiğiniz yıl dönümü güncellemesini yorumlara yazın. Benim daha eskilerden ikinci yıl dönümü, üçüncü yıl dönümü falan olabilir bu arada. Şu an kadar güzel bir vibe verdi bu arada. Yani şu anda güzel gibi görünüyor.
Bir gidelim. Şuradan bir yukarı çıkalım. Burada böyle PKXD içeriği çeken YouTuber'lar için mükemmel editlik alana. Ben burada edit çekerim. Çok güzel editlik alan çünkü. Yukarı çıkalım. Ne var? Aa, eski kule. Burada bir portal var. Acaba bu bize eski PKX'de yaşanıyor olabilir mi? Öyleyse çok iyi olur. Buraya daha sonradan girelim. Şu an evreni bir inceleyelim. İlk önce adminden başlayalım. Ne diyor? Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. 6. yılın kutlu olsun PKX'de. Nimda. Doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola. Oh, sen de <laughs> bütün yemekleri patlamış mısır atıştırmalıklar. Yemek yemeye bayılıyorum. Sky. PKX'nin 6. yılı kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. Her şeyde olan fotoğraf çekilme alanı. Yeni ev. Bunu da sonradan gezelim. Aa, bütün yıl dönümlerin pastası. Şunlar aynı mı? Aradaki farkı bulun arkadaşlar. Mary bir çık da. Mary'cim. Neyse. Kıyafetini beğendim bu arada. Mary. Çok güzel kıyafet. Açık neyse. Aradaki farkı bulun. Gerçekten aradaki fark ne? Aynısı mı? Neyse. Kim? Okula bir şeyler olmuş. Okulun dış rengi değişmiş. Burası da gayet güzel düzenlenmiş. Bayıldım. Ben gayet... Niye sürekli gayet kullanıyorum? Çok güzel ve renkli olmuş. Bu ne be? Burada tek şey durmuş. Küp. Happy birthday. Ben güncellemeyi sevdim. Bir okulun içine girelim mi?
Aa, içerisi değişmiş. Ne be? 7 eksi 3. 4. 9 eksi 7. 2. 13. Bu da kim serimle yaptım bilmiyorum bu arada. 26. 0. Ne çık yani. <laughs> Bence eskisine göre daha iyi olmuş bu arada. Kitap alabiliyor muyuz? Kitap alabiliyoruz. Eskisindense daha iyi. Aa, futbol ve basketbol alanı da var. Çok iyi. Ne be? Farklı sınıflar da var. Çok güzel bu arada. Aşırı iyi olmuş bu. Oo. Ya bir de burada bir şeylerle etkileşime girip bir şeyler de yapabiliriz yani. Eskisine göre 1000 kat daha iyi. Futbol topu armadillo. Tavuk. Bu ne be? Güvercin. Nereden biliyorum? Rengeyi. Nasıl yeti ya? Köpek. Bu ne be? Domuz. İnek. Kaniş. Heh. Kedi bu. Kara panter. Sadece bir tane yanlışım var. Çık. Burası nere? Burada bunun da gelmesi aşırı mantıklı olmuş yani. Diğerleri gelip. Ben aşırı beğendim bu arada.
Futbola girelim. Aşırı büyük, çok güzel. Hemen ben mavi takımdayım. Mavi takım şu tarafta. Kırmızı takıma golümü atıyorum. Gol. 1-0. 1-0 arkadaşlar. 1-0. Bir tane de şuna yapalım. Kanalıma abone oldum diyor kim? Ben Eloş. 9-1. Hatta ay. Dokunma ya. 6 yapacağım onu. 5 de olur. Fark etmiyor. Hediye almayı severim lütfen dedi. Neyse. Çıkalım şimdi basketbola bir girelim. Peki burada top nerede? Ha. Ama onu atarsın ya. Bekle şu. Tamam atarsın bunu. Bir tık üstü. Bunu atman lazım. Oynamıyorum. Gayet güzel. Hatta aşırı güzel. Umarım hep böyle kalır. Evet arkadaşlar, şimdi ise bir evi gezelim. Çok tatlı. Bunlarla bir etkileşime girebiliyoruz. Sıcak no atıyor. Çok güzel. Bir evin odalarını teker teker gezelim. Ev güzelmiş, beğendim. Şimdi ise o portala girme zamanı geldi. Portala bir girelim. Hazır mıyız? Gerçekten eski PKX'de miyiz? Birinci yıl dönümü.
İkinci yıl dönümü. Üçüncü yıl dönümü. Diğer yıl dönümleri nerede? Gerçekten eski PKXD. Bu arada bu bayağı eski. Bir süre sonra şuraya turuncu bir mekanizma gelmişti. Sürekli aşağı yukarı gidiyordu. Oradan geçmeye çalışırken sürekli düşüyordum bu arada. O için genelde etrafından dolaşırdım. Oradan geçmezdim. Çünkü hep düşürüyordu beni. Asla geçemezdim. Kaçıncı buydu bu? 4. Ha. Evet, dördüncü. Beşinci. Bundan bahsettim. Ben bunu hiç sevmedim bu arada. Nostaljik olmuş ha. Neyse çıkalım bari. Evet arkadaşlar, güncelleme bu kadardı. Yani güncellemeye puanım 9 olabilir. Bir puan nereden <laughs> kırdığımı sormayın. Ben de bilmiyorum. Öylesine kırmış bile olabilirim. Ve ben bunu şey yaptım. Gündüzü sabitte yaptım. Niye olmuyor? Neyse. Ne, gayet güzel güncelleme. O parti ve doğum günü duygusunu yansıtabilmiş. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenip eğlenmişsinizdir yani. Önemli olan sizin bu videoyu izleyip eğlenmeniz yani. Ne diyeyim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şu sıralar hiç yorum yok yani. Ne yorum var ne de beğeni. Lütfen yani videoyu beğenin arkadaşlar. Sadece izlemekle kalmayın. Bugünlük videom bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.